Sürekli genç yarenlerle alakalı bir suçlamalar. Bunlara binaen ne söylemek istiyorsunuz?
Ya şimdi tabii futbolda bu türlü şeyler oluyor. Yani biz bu işi yaklaşık ben kırk senedir yapıyorum. Bu türlü şeylerle çok karşılaştık. Oluyor mu? Evet oluyor. E şimdi hani askerde bir kişinin yüzünden e, bin kişi yanar. E bir kişinin yüzünden de bu kadar taraftar da yanıyor yani. Tabii ki böyle şeylerin olmasını istemiyoruz. Mesela e, çocuklar burada kavga diyorlar. Ya etmeyin, eylemeyin. Yani biz e, bizim buradaki şeyimiz de birlik, beraberlik. E, çocukları, e, gençlerimizi kötü alışkanlıklarından kurtarmak için işte buraya çağırıyoruz. E, bir şeyler söylüyoruz. Biz de burada bir emek sarf ediyoruz. Yani ben bizim gençlerden tek istediğim e, burada sakin olsunlar. Yani sonuç ne olursa olsun sakin olsunlar. Yani kavgaya gürültüye gerek yok. Kim kavgayla gürültüyle yani bir yere varmış ki biz varalım yani. Bizim hedefimiz Çubukspor'u yenmek. Sonra da üçüncü lige hak ettiğimiz yere çıkmak.
Başta tribünün, tribünümüzün kurucularından rahmetli Ait abi, Ergül Usta'yı anıyorum. Ee, Yücel abiye de buradan İstanbul'a selam yolluyorum. Ee, bizim en büyük sıkıntımız tribünün kemik kadrolarından altı kişinin ceza alması ve küçüklerin büyük yani abi sözü dinlememesi. Ama bunun, bundan yana bir çalışmamız var. Mustafa abinin dediği gibi askerde bir kişinin yüzünden herkes ceza alır. Bunun da çalışmasını yapıyoruz. Yeni bir yapılanmamız var. Yani Genç Yarenler eski ruhuna e, geri dönecek. Yani Genç Yarenler olarak da takımımızın her zaman arkasındayız. Her sonuç ne olursa olsun. Yani ben hemen hemen on beş senedir bu tribünlerdeyim. Mustafa abinin, Yücel abinin elinde büyüdüm. Biz bir saygısızlık yapmadık ama biz de çalışmamız devam ediyor. Yani küçükleri yetiştirerek bu memleketin tribünlerine, bu memlekete hani kötü alışkanlıklar olmadan yine tribün kurmanın hedefindeyiz.
Çankırı Haber nokta net.